Yıllarca, kırk elli yıldır pazarlarda çalışıyorum. Bu bin dokuz yüz seksende on golü çay, on çuval şeker sattığımı biliyorum bir pazarda. Bu yimpaş mimpaş, bir tane yimpaş şirketi ilk defa alıcı açıldı. Ondan sonra benim işim bitti. Biz alıyoruz salçayı üç yüz elli kuruşa, beş yüze satıyor, adam dört yüz kuruşa salça sattı üç yüz elliye. Gıdayı oradan sonra bıraktım, bu işe başladım. Ve bunun bana öyle bir faydası oldu ki bir köye gittiğin zaman o hoş geldin Kel İbo, ne alıyorsun ne satıyorsun diyorlar. Ama beyefendi geçse polis mi jandarma mi ne istiyormuş? Sorular soruyorlar. Ya adam da rahatsız oluyor, köylü de rahatsız oluyor. Bu işi çok seviyorum. Bir de zevkli bir iş. Sürekli değişik bir şeyler bulduğun için mutlu oluyorsun. Hani değişik bir mal bulduğun böyle bir keyif alıyorsun. İsterse on liralık olsun yani. Kastamonu'ya gittim, akşam gezdim, bir şey bulamadım. Bir hoş geldin dedi. Herif beni bir eski eve götürdü. Dünyalar benim oldu. Neler aldım ya. Beşiği al şu. Şu beşiği al. Resim çekmiyor şey. Ses almıyor. Ben ne yapayım amca diyor, kalkmıyor kopmuyor diyor. Kocaman yirmi sekiz metrekare, yirmi sekiz uşak halısı. O zaman bir araba alıyorlardı bana. Bir araba alıyordu o araba. Onu emlakçı diyor ki bana ver diyor, kadın almayınca. Emlakçıdan da ben aldım. Ben aldım. Yani ne mallar çıktı ya. Onun için birbirini yiyecekti Ankara'da insanlar. Vay bana niye satmadın, ona niye satmadın? Evet. Bu işin okulu mektebi yok. Alıp satmanca öğrenemiyorsun. Hiçbir sattığım şeyden pişman olmadım. Mesela varsayalım ki beş yüz liraya bir mal sattım. Benden alan beş bine satmış. Mutlu oluyorum, bir daha geliyor. Bir tane iskeletten şey aldım. Muhtemelen işte otuz lira falan civarında üç etek. Üç eteği ben yüz elli liraya, yüz elli liraya birine sattım. Benden alan bir buçuk milyon lira satıyor. Ondan da alan on beş bin lira. Üstünde pulların hepsi altınmış. Böyle lıp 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 pullar vardı yani. Hiç pişman değilim yani. Mutlu oluyorum. iki yüz marka, altı yüz marka sattık o zaman markada yani. Öbür bir adam duydu geldi. Vallahi minibüsü bıraktı gitti, olmaz. Güzel yani şey.
Bir kilime bir minibüs verdi öyle mi?
Ama halıyı yirmi sekiz metrekare uşak. Böyle bir tezgah bir tane uşakta var. Çorum'daki tezgahta da üç metre beş metre halı çıkar. Ee, içine girdim banyo yaparken. Var internette çıkıyor.
Kaça verdim? bin iki yüz liraya verdim, altı bin liraya alırım geri. Tosya'dan şey aldım, iplik kaynatma kazanı. Adam boyunda. Ya şimdi ne kadar çok insan tanırsam o kadar mutlu oluyorum. Mesela Ankara'ya bir hasta gitmiş. Atalımların Arif kanser idi. Nerelisin diyor, Çorumluyum. Kel İbo'yu tanıyor mu diyor, tanımam olur mu diyor. Abi bana geldi teşekküre. Cumhurbaşkanından diyor emir gelse bu kadar bakmazlar da bana diyor. Bir ay ömrü kalmışmış. Bir ilgilenmişler. O da beni ilgilendirtiyor diye yani. Ankara'da çevrem buradan daha çoktur yani. Ankara'daki çevrem. Ben konuşmayı şeyde öğrendim. Ayrancı antika pazarında.
Muydu?
Tutkun bir insandım. Sıkılırdım yani her şeyde. Herkesten sıkılarak, üzülerek bir şeye cevap veremiyordum. Sıkılırdım bayağı. Şimdi serbestim. Yani doktordan korkuyordum, bir müdürden. Acaba ne desem de onu hoşlandırabilirim. Halbuki o beni bekliyormuş, Anadolu insanını. Rahat konuşsun, açık konuşsun diye.
Ee,
Bir mala bir müşteri ikinci defa geldiği zaman ebedi benden mal alamaz. Mesela bugün malı gördü, yarın alayım bir de alamaz kesinlikle. O ne ver, o ne verdi?
Örnek ver. Örnek ver.
Bin lira.
Bana satmıyor mu?
Hayır. O ne verdi? Bin lira. Başkasına beş yüz lira veririm, ona yine vermem. Gıcık almıyorum da şey. E, genelde doğru bir fiyata verdiğimi sanıyorum ben onu. O daha ucuz almak istiyor. O da benim işime gelmiyor. Paraya bak Allah'ını seversen ya. Bir ekmek vermiyorlar kardeşim bir saatte ya.
Alayım o zaman. Yerden buldum.
Çocukları yerledin, beni dilenci yaptın orada. Ben kişiye göre davranıyorum. Mesela sen geldin, sana bu soda şu anda bir buçuk lira. Ama bir başkası geldi, baktım götürüyor bu işini üç buçuk lira, beş lira.
Ha.
Bir de bende bir kitap var, onu okudum ben. Alıcının gözleri büyür diyor mal alacağı zaman. Böyle saldırır mala diyor o kitapta. Onu sezgiliyorum ben alacağını. Direkt alacağı mala yapıştığı zaman tamam onun işi. Mala direkt yapışıyorsa bu neymiş bu neymiş diyorsa ben sırtımı dönüp gidiyorum ona. Ama giden Ulu Cami'nin avlusunda, şu parkta, oturduğumuz parkta akşama kadar hükümet yıkıyorlar, hükümet kuruyorlar. Onun arkasına atıyor, onun arkasına atıyor. Ben yetmiş iki yaşındayım, hala sabah beşte kalıp çalışıyorum. Para kazanıyorum ben. Yani bunu insanlara üzülüyorum. Orada elinde tespih dile dile yaylara çalıp duruyor. Çalışmasam ben yaşayabilir miyim? En küçük kızım dedi ki baba bırak çalışmayı dedi. Kızım ölürüm dedim. O zaman çalış baba dedi.
<laughs> Eyvallah.
Teşekkür ederim. Var var abi.